Yönetilir ve işler. Şimdi bu süreçte Hasan Gökçe Bey kendince demokratik hakkımdır demiştir. Bir değişim talebinde bulunmuştur. Bu talebine saygı duyarım Hasan Bey'in. Ancak değerli arkadaşlar, Hasan Bey'in demokratik hakkımdır dediği ve arkasından gittiği, desteklediği aday olan hanımefendi de partimizin geçmişte milletvekilliği, Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı, efendime söyleyeyim Meclis Başkan Vekilliği gibi görevlerde bulunmuştur. Ancak partimizin tüzük kararı gereğince de hepinizin malum olduğu üzere ihraç edilmiştir. Bu ihracın akabinde Hasan Bey hala çalışmalarını Milliyetçi Hareket Partili Belediye Başkanı iken kampanyalarını yürütmüştür. Oysa ki bu partinin Başkanlık Divanı, Merkez Yönetim Kurulu ve Sayın Genel Başkanımız bir karar aldıysa bu partinin il başkanları, milletvekilleri, il yönetim kurulu üyeleri, ilçe başkanları, ilçe yönetim kurulu üyeleri, hatta üyeleri bile, çünkü tüzük sizi bağlıyor bu hususta, Başkanlık Divanı'nın kararlarına uyma mecburiyeti ve mükellefiyeti vardır. Özeti budur. Eğer sandıkta bir tercihte bulunacaksa kişisel Ahmet'in, Mehmet'in, Emine'nin, Ayşe'nin tercihine saygı duyarız. Ancak parti çatısı altında vazife yapıyorsanız partinin kurallarınca hareket etme mecburiyetiniz vardır. O sebeple bizler Sayın Hasan Gökçe Bey dahil olmak üzere birkaç tane daha meclis üyesini disiplin kuruluna tedbirli olarak sevk etmişizdir. Bizim bu sevkimizden sonrası yine parti tüzükleri gereğince tedbirli olarak disipline sevk edilen arkadaşlarımızın delegeliği olmaz. Bunu buradan açık ve netlikle ifade ediyorum. Buradan Hasan Gökçe'ye özel bir kinimiz, nefretimiz ya da öfkemiz yok. Ülküdaşlık ve gönüldaşlık hukuku içerisinde Hasan Bey sürece dahil olursa elbette ki dahil olabilir. Ancak hem Milliyetçi Hareket Partili kimliği altında belediye başkanı olacaksınız, belediye meclis üyesi olacaksınız, hem de partinin almış olduğu kararların tam tersine aykırı hareket edeceksiniz. Burada bulunan basın mensubu arkadaşlarımız, sizin gazetelerinizin patronları vardır ya da genel yayın yönetmenleri.